Dünkü videoda dolardaki sert düşüşü görmüştük. Dün Amerika'da enflasyon verisi açıklandı. Beklentilerin altında geldi ve onun sonrasında verinin beklentinin altında gelmesi sonrasında dolarda sert bir düşüş, dolar karşısındaki paralarda, euroda, sterlinde yükseliş, altında, gümüşte, kıymetli metallerde, sanayi metallerinde ve bu arada dünya borsalarında, Amerikan borsalarında, Borsa İstanbul'da sert yükselişler görmüştük. Dün dolar 2023 yılının en sert düşüşünü yaşadı. Dolar endeksinde %1.2 kayıp vardı. Fakat dün dolar birçok para karşısında düşerken Türk lirası karşısında yükselişini sürdürdü. Ve Mahfi Eğilmez hocamız bugün buna dikkat çekiyordu. Diyor ki dolar son 2 günde bütün paralar karşısında düşerken TL karşısında değer kazanıyor. Gerçekten çok ilginç. Bunun sebepleri arasında ekonomik problemlerin yanı sıra ekonomi dışı nedenlerin de bulunduğunu söylüyor Mahfi Eğilmez. Bugün de bu arada dolar bir miktar daha yükseldi. 28 lira 66 kuruşu gördü bankalar arası piyasada. Kapalı çarşıda ise 28 lira 71 kuruşa kadar yükseldi. Barclays'in İngiliz bankası öngörüsü var. Bana geldikçe yabancı yatırım kuruluşlarının raporlarını sizinle paylaşıyorum. Geçen cuma İsviçre Bankası UBS'in öngörüsünü aktarmıştım. 2024'ün sonunda 39 liraya çıkacak diyordu. Haftaya Citibank'in Amerikan Bankası'nın tahminiyle başlamıştık. O da 2024'ün sonunda 36 lira 80 kuruşa çıkacağı öngörüsünde bulunmuştu. Bugün İngiltere'nin en büyük bankası Barclays'in tahminleri var dolar TL'de. O da yükselişin sürmesini bekliyor. Yani bütün ciddi yatırım kuruluşları doların TL karşısında yükselişini sürdürmesini bekliyorlar. Barclays bu yılın sonunda doların, yani aralığın sonunda, önümüzdeki ayın sonunda 30 liraya çıkmasını bekliyor. 2024'ü ise 43 lira 80 kuruşta tamamlayacağı öngörüsünde bulunuyor. Euro TL'ye dair de öngörüleri var Barclays'in. Barclays Euro'nun bu yılı 31 lira 50 kuruşta tamamlamasını bekliyor. Gelecek yılın sonunda ise 2024'ün sonunda ise 47 lira 74 kuruşa yükseleceği öngörüsünde bulunuyor. Euro bu arada bugün bankalar arası piyasada 31 liranın üzerinde, 31 lira 12 kuruşta çarşamba akşamı. BNP Paribas'ya geçelim. O da bir Fransız bankası. Fransa'nın en büyük bankası. Onun da Türkiye ekonomisine dair bir tahmini var. İyimser bir tahmin bu. Tahvillerle ilgili. Yine hafta başını hatırlarsanız Deutsche Bank'ın bir tahminini görmüştük. Almanya'nın en büyük bankası 2024'ün dünyadaki yıldız enstrümanı Türkiye Cumhuriyeti'nin tahvilleri olacak diyordu. BNP Paribas'da Türk tahvilleri cazip dedi. Onun da yeni bir değerlendirmesi var. Bir anlamda Deutsche Bank'a katılıyor. Ama faizin biraz daha artması lazım yabancı yatırımcıların Türkiye'ye girmesi için diye de ekliyor BNP Paribas. Tahvillerin biliyorsunuz faizi geçen sene tek hanedeydi. %10'un altındaydı. Enflasyon içeride %80 civarındayken. Ama işte şimdi tahvil faizleri yükseliyor. %30'un üzerine çıktı.
Ve önümüzdeki dönemde daha da yükselecek. BNP Paribas da bu görüşte ve belirli bir seviyeye gelince bu %40'a yaklaşınca diyebiliriz, öyle yorumlayabiliriz. Sıcak para girişi, yabancı sermaye girişi BNP Paribas'a göre, Fransız Bankası'na göre başlayacak. Bu önemli çünkü geçtiğimiz dönemlerde tahvillerde Türkiye'de yabancı yatırımcıların toplam yatırımı yaklaşık 70 milyar dolardı. Şu anda 1 milyar dolar civarında, yani arada neredeyse 70 milyar dolara yakın para, 69 milyar dolar civarında para Türkiye'den, sıcak para Türkiye'den kaçtı. Tahvillere para girmeye başlarsa içeride dövizin bollaşmasını sağlayabilir ve Türk lirasındaki değer kaybını bir miktar önümüzdeki yıl eğer bekledikleri gibi BNP Paribas'ın ve Deutsche Bank'ın beklediği gibi olursa Türk lirasındaki değer kaybını bir miktar frenleyebilir. Türkiye'den biraz çıkalım. Tekrar döneceğiz videonun sonunda Borsa İstanbul'a bakmak için. Altına bakmak için yine Amerika'ya gidelim. Dün Amerika'da enflasyonun beklentilerin altında gelmesiyle ons altın biliyorsunuz neredeyse 40 dolar bir günde sıçradı. 1970 doların eşiğine kadar yükselmişti. Şu anda çarşamba akşamı 1963 dolarda. Kapalı çarşıda ise bu arada fiziki gram altın satış fiyatımız bugün 1850 liraya yeniden yükseldi. Yeniden diyorum, geçtiğimiz haftalarda zaten oraya kadar fiziki gram altının satış fiyatı çıkmıştı. Bugün yine altın destekleyen bir veri vardı Amerika'da. Yine enflasyon verisi, bu sefer üretici fiyat enflasyonu. Dün tüketici fiyat enflasyonu beklentilerin altında gelmişti. Bugün de üretici fiyat enflasyonu yine beklentilerin altında geldi. Yani enflasyon geriliyor Amerika'da ve %0.50 geçtiğimiz ay düştüğü üretici fiyatlarının Amerika'da bugün açıklandı. Beklenti 0.1 artacağı yönündeydi aylık bazda ve düşüş başlamış işte. Yani gerçekten bu koşullarda Fed'in artık bir faiz artırımı yapmasına gerek yok gibi gözüküyor. Hatta 2024 yılında enflasyon böyle düştüğüne göre belli ki faiz indirimleri başlayacak. O da 2024 yılında altını, gümüşü ve diğer emtia ürünlerini daha da destekleyecek. Peki altın 2024'te nereye yükselir? Commerzbank'ın bir öngörüsü var. Bu da Almanya'nın ikinci en büyük bankası. Diyor ki Commerzbank, altın, ons altın 2024'te 2100 dolara yükselecek. Bir de gümüş var bu arada. Altının kardeşi, ekürisi. Altın yükselirken gümüş de yükseliyor. Altın düştüğünde gümüş de düşüyor. Ama daha sığ bir piyasa gümüş piyasası. O yüzden yükselişler ve düşüşler daha sert oluyor. Nitekim dün enflasyon verisi sonrasında spot gümüş %7'ye yakın değer kazandı. Çok daha sert bir yükseliş gördük dün gümüşte dünya piyasalarında. Bu arada yurt içinde gümüş fonları da dün iyi kazandırdı. %3,5 civarında dün bir günde gümüş fonlarında getiriler vardı. Burada görüyorsunuz. Dün en iyi getiri sağlayan fonlar işte aktif portföyün gümüş fon sepeti fonu dün %3,5'tan fazla getiri var. Yapı Kredi portföyün gümüş fon sepeti fonu, onda da dün %3,5'tan fazla getiri vardı.
Dün altın yükseldi, gümüş yükseldi, euro, sterlin yükseldi ve bu arada Amerikan borsaları dün Nisan'dan bu yana en iyi günü yaşadılar. Yani en iyi getiriyi sağladılar. Dün S&P 500'de New York borsası endeksinde %2'ye yakın getiri vardı. Nasdaq Komposit'te %2,5'a yakın dün yükseliş vardı. Peki bundan sonra ne olur? Michael Burry'e bakalım. Michael Burry kim? Big Short filmini izleyenler hatırlayacaktır. Big Short filmi izlemediyseniz mutlaka izleyin. 2007-2008 küresel krizinin nasıl çıktığını anlatıyordu. Amerika'dan çıkmıştı. Ve Michael Burry o zamanlar bir fon yöneticisiydi ve Amerikan tahvillerini shortlamıştı. Bir kriz yaşanacağını önceden bilmişti ve büyük bankalar ona inanmamıştı. İşte bu sahnede görüyorsunuz, Goldman Sachs'ta yaptığı toplantıyı anlatıyor bu sahne. Goldman Sachs yöneticileri Michael Burry ile dalga geçmişti bu toplantıda. Ama daha sonra Michael Burry haklı çıktı ve milyarlarca dolar short pozisyonundan kazandı. Ve şimdi Michael Burry'den yeni bir yatırım kararı var. Amerikan borsalarına karşı açtığı short kısa pozisyonları, yani düşüşlerini oynadığı pozisyonları kapatmış. Yani Amerikan borsalarının önümüzdeki günlerde, haftalarda yükseleceğini düşünüyor Michael Burry. Bu önemli. Ve nitekim Çinli şirketler Alibaba ve JD.com'un hisselerinde long pozisyona geçmiş. Amerika'da işlem gören Çinli şirketlerin hisselerini almış kısacası. Onlara yatırım yapmış. 50 bin adet Alibaba hissesi, 125 bin adet de JD.com, bu bir e-ticaret sitesi Çinli. Onun hissesinde alım yapmış Michael Burry. Fakat Jamie Dimon, o da JP Morgan'ın CEO'su, bu dünkü yükselişin aşırıya gittiği konusunda bir uyarı yapmış bugün. Ve enflasyonun öyle kolay kolay Amerika'da düşmeyeceği uyarısını da yine eklemiş. Yani tamam, şimdi Amerikan borsalarına dair beklentiler güçleniyor ama dikkatli olmakta da fayda var. Amerikan borsalarına düzenli izleyicilerin bildiği gibi bu kanalın sponsorlarından Midas'taki yatırım hesabınızla yatırım yapmanız mümkün. Midas bir yerli aracı kurum ama Amerika'da 1,5 dolarlık işlem maliyetiyle hisse senedi alabiliyor ya da satabiliyorsunuz. İşte mesela Michael Burry'nin aldığı Çinli şirketlerin hisselerini Amerika'da işlem gördükleri için Alibaba'yı ya da JD.com'u Amerika'da Midas'taki yatırım hesabınızla alabilirsiniz. Midas'ta yatırım hesabı açmak ve yatırım yapmak ya da Amerikan borsalarını ve bu arada Borsa İstanbul'u izlemek için kullanabileceğiniz platformun linkini videonun altında açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Gelelim Borsa İstanbul'a. Garp cephesinde bugün yeni bir şey yoktu. Borsa İstanbul'da kayda değer bir şey bugün görmedik. Açılış iyiydi. Sabah 0.70 yüzde artı açtı 7716'dan. Hemen 7738'leri gördü. %1'e yaklaştı yükseliş. Ama alıcılar zayıf olduğu için devam etmedi. Gün boyunca ağır olmayan, çok ağır olmayan bir satış hakimiyetinin olduğunu bugün Borsa İstanbul'da söyleyebiliriz. Borsa endeks bugün 7650 ila 7700 arasında gezindi ve neredeyse dünkü seviyeden kapattı. 7665'ten günü tamamladı. İşlem hacmi biraz düştü. 110 milyar lira. Bu kadar düşük bir işlem hacmiyle borsanın yukarıya gitmesi çok zor.
Pozitif ayrışan hacimli hisseler bugün Reed Teknoloji, Sahol, Sabancı Holding, Koza Altın, Türk Telekom ve Enerjisa. Negatif ayrışanlar ise MIA, Astor, Petkim, Turkcell, Borusan, Odaş ve Şekerbank. Bugün Mehmet Şimşek'in Türkiye'nin CDS'inin son dönemin en düşük seviyesine indiğine dair bir açıklaması vardı. O açıklamayı yaptığında hafif bir alım gördük Borsa İstanbul'da ama çok fazla etkili olmadı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın grup konuşması vardı. Onun da bugün borsada büyük bir etkisi olmadı. Yani borsada hacim düşük, bekleme havası var. İşlem hacmi biraz daha düşerse buralar artık dip seviyeler olabilir. Yani negatif haber gelmezse önümüzdeki dönemde 7400'de 7600, 7500'de 7700 aralığı alıcıyla satıcının buluştuğu, birbirlerine üstünlük kuramadıkları seviye oluyor. Bundan sonrasını gelecek haberler pozitif ya da negatif belirleyecek. Kim aldı, kim sattı? En çok satan Info Yatırım. Bugün Bank of America daha düşük bir satış yaptı. 400 milyon liraya yakın. Info Yatırım 590 milyon liraya yakın nette satışı vardı. Karşısında Ak Yatırım 1 milyar 47 milyon liradan fazla alımla ön plandaydı. Ak Yatırım ne aldı? Türk Hava Yolları, Tüpraş, Bimaş, Turkcell, MIA Teknoloji aldı. Info ne sattı? Türk Hava Yolları, Garanti, Yapı Kredi, Sahol ve Katılım Evim sattı. Bugün para girişi ve para çıkışı olan hisseler, bunları da bundan böyle videolarda aktarmaya çalışacağım. Bugün en fazla para girişi olan hisseleri burada görüyorsunuz. Türk Hava Yolları, Reed, Sasa, Akbank, Bimaş, Yapı Kredi, Koza Altın, Kuzu Gayrimenkul şeklinde devam ediyor. En çok para çıkışı olan hisseler Turkcell, MIA, Gübre Fabrikaları, Teknosa, Garanti, Şişecam, Petkim, Pegasus ve Çimsa. Bazen para girişi olan hisseler düşüşle tamamlayabiliyor günü. Bazen de para çıkışı olan hisseler yükseliş veya yatay seyredebiliyor. Bunun sebeplerini önümüzdeki günkü videolarda biraz daha detaylı biçimde aktarmaya çalışacağım. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek üzere.